Merhaba arkadaşlar, ben 2 haftada video yapıyorum. Onunla alakalı bir video çekeceğim. Videomu başlayalım bakalım. Hemen hızlıca başlamak istiyorum. Arkadaşlar aslında bir nedeni var mı diye soruyoruz. Tabii ki de var. Çünkü bir yerlere falan gidiyoruz. O yüzden video çekemiyorum. Yorgun oluyorum bir yerlerden geldiğimde. Yorgun olmasam onun da videolarımı çekeceğim ve çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben artık şöyle videolar çekeyim mi? Yani tayısız çekeyim mi yani? Hep oyun videosu değil de ya da hep tele videosu değil de şöyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Herkesin çektiği gibi vloglar falan filan çekeyim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam o zaman arkadaşlar başlayalım bakalım. Bu arada Tamaya benim sesimi iyice ince döştürüyor. Ne dediğini ben de asla anlayamıyorum. Neyse arkadaşlar o zaman başlayalım konuşacağımıza. Ben başta ne diyecektim ya, dur aklıma gelsin. Yüzümü arkadaşlar bayağı bir abone olduktan sonra çekeceğim arkadaşlar. Şimdi belirli bir abone veremem. Ama bayağı bir abone olduktan sonra çekmeyi düşünüyorum. 20 abone olunca da desenen bir kutlama falan bile yaparım. Çok güzel olur arkadaşlar. Şu an 17 abone, 20 abone aşırı az kaldı. 3 kişi kaldı. 3 kişi. Ha, her şey kalın döştürüyor bu zaman. Neyse. O zaman çok kalın döştürüyor niye? Biraz yakında o zaman. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı diyelim. Birazdan da bu kadar diyelim sanırım ama bay bay demedim. Neyse arkadaşlar demişim belki. Burada şurada dövmem var. Göstereyim size dövmemi de. Ay. Kamera düştü. Arkadaşlar. Dövmem şurada. Ay, evet. Görüyorsunuz da bu video bu Tamaya her şeyi yatından gösterince talını gösteriyor. <laughs> Dışarıya bakmayın o yüzden. Şöyle. Evet. Yani arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Evet. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Şöyle bu kadar diyorum. Bay bay diyemiyorum arkadaşlar. Artık bay bay. Gerçekten bay bay. <laughs> Yani yorum yaz. Abone ol. Zil tuşuna bas. Like at. Arkadaşlar adım adım. Evet hadi bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.